Biliyor, sen de çıkabiliyorsun. Hadi bakalım çocuklar. Arya geliyor, Arya geliyor. Şimdi Kaan kaydı. Ops. <laughs> Şimdi Arya'da sıra. Arya geliyor ve Arya da kayamadı tam. Ayağımızın altı kuru olduğu için oldu.
Tane kamyon.
Hangisi? Anneciğim.
Farenin şeyi.
Evet, itfaiyenin bir parçası. Arya'cığım sen ne yapıyorsun? Üstüne uyumlu bir tane kürek mi buldun?
Kamyon. Benim adım kamyon.
Evet, kamyon.
Küreğimizi alabilir.
Evet, tabii ki. Kaan'cığım ben çikolataları nereye sakladım? Yumurtaları biliyor musun?
Burayı.
Bulabilir misiniz? Hadi bulun bakalım. Arya bulabilir misin yumurtaları?
Nereye sakladın şapkadan?
Bilmem. Hadi bul bakalım nereye sakladım acaba? Arya, sence nereye sakladım kızım?
O köşeye.
Köşeye. Hayır. Hadi kazıp bulalım bakalım.
Oraya.
Bak ben bir işaret bıraktım ama yerinde işaretledim.
Anne bunun altına mı koydun anneciğim?
Evet. Hadi kazın bakalım orayı bir. Ne çıkacak acaba? Arya sen, Kaan sen de kaz. Aferin bak Arya buldu bile Kaan. Bakar mısın?
Aa, burada.
Evet. Size sürpriz yaptım. İki tane yumurta sakladım oraya.
Dur anne.
Biri Arya'nın, biri Kaan'ın. Arya sen de kay. Kaan köprüden geçti. Ve kaydırağa ulaştı. Hop. <laughs> Kaan'ın boyu uzun olduğu için tam kayamadı arkadaşlar. Sen Arya'da sıra. Arya geliyor, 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 geliyor. Hadi Arya'cığım. Hop. Kaan Şimşek McQueen'i bulabilir misin?
Ben bulacağım.
Hadi bulun bakalım. Nerede?
Burada mı?
Hayır. Ama arkanda bak bir izi de var hatta sanki. Bakalım. Kaan sen bulabildin mi? Evet. Arya buldu. <laughs> Kaan Arya buldu gördün mü?
Ben bulacağım. Ben o tarafa geçeyim.
Hadi bakalım onu da bulalım.
Arya bir tane daha arıyor Kaan'cığım. Evet. Şimdi Kaan yaklaştı arkadaşlar. Nerede acaba? Kumu da geri kamyona yüklüyoruz. Evet Kaan. Nerede? Ve buldun. Arya Kaan'ın arabasını buldu. Kaan da Arya'nın atını buldu. Gösterelim mi arkadaşlara? Bu da Arya'nın atı.